Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki: Evlen nas bi yevmel kıyameti ekseruhum aleyye salate. Kıyamet gününde insanların bana en yakın olanları bana en çok salatu selam getirenlerdir buyurmuş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ebu Hüreyre ile Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir topluluk Allahu Teala'yı zikretmek üzere bir araya gelirse melekler onların etrafını sarar, Allah'ın rahmeti onları kaplar, üzerlerine sekinet iner ve Allah Teala onları yanında bulunanlara över, över. Dolayısıyla sohbete gitmek lazım, ilim meclislerine, zikir meclislerine gitmek lazım. Beddua etmek ile alakalı, yani bedduanın yasak edilmesiyle alakalı bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu ki: La ted'u ala enfusikum ve la ted'u ala evladikum ve la ted'u ala emvalikum la tuvafiqu minallahi sa'aten yus'alu fiha ata'ah ve yestecibe lekum. Kendinize beddua etmeyiniz, çocuklarınıza beddua etmeyiniz, mallarınıza da beddua etmeyiniz. Dileklerin kabul edildiği zaman denk gelir de Allah bedduanızı kabul eder. Yani çocuğuna, eşine, efendim artık kime beddua ettiysen duanın kabul saatine rastlar ve o beddua tutar. Ondan sonra ciğerin yanar. Ciğerin yanar. Evladım niye öldü? Eşim niye öldü? Şu niye öldü? Bu niye öldü? O yüzden beddua etme, dua et. İyi yönde dua et. Hayırla dua et.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, kardeşinin uğradığı felaketi sevinçle karşılama, Allahu Teala onu rahmetiyle o felaketten kurtarır da seni derde uğratır buyurmuş. Yani bir insan nasıl bir insan ki e, bir arkadaşına, bir yakınına e, bir bela, bir musibet geliyor da bundan sevinebiliyor yani. Olmaz, yanlış. Müslüman Müslümana zarar veremez. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle men hamele aleyna silah feleyse minna ve men gaşşâna feleyse minna. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bize silah çeken bizden değildir. Bize hile yapıp aldatan da bizden değildir buyurmuş Efendimiz aleyhisselatu vesselam. Evet. Ebu Bekre Nüfey İbni Haris Es-Sekafi radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. İki Müslüman birbirine kılıç çektiği zaman öldüren de ölen de cehennemdedir. Bunu duyunca sahabe-i kiram Efendimiz, ya Resulallah, öldürenin durumu belli ama ölen ne için cehennemdedir diye sordum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Çünkü o arkadaşını öldürmek istiyordu buyurdu. Ameller niyetlere göredir. İnnemel amalu bin niyet. Niyetinden dolayı ikisi de efendim cehennemdedir buyurmuş. Kanaatkarlıkla alakalı bir hadis-i şerifte İbni Abbas ve Enes İbni Malik radıyallahu anhum'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir dere daha ister. Onun ağzını topraktan başka bir şey doldurmaz. Ama Allah tövbe edenin tövbesini kabul eder buyurmuş.
Kanaatkar olmak lazım. Yani Karun ne götürdü? Dünyanın en zenginleri ne götürdü? Allah için bir şey yaptılarsa, hayır hasenat yaptılarsa ahirette onu bulurlar. Yani imanlı giden insanlar için diyorum. İmansız adam, dinsiz imansız hayır hasenat yapmıştır, iyilik yapmıştır. Bu kişi cehennemden çıkamaz ama iyilik yaptığı için ne olmuştur? Cehennemin biraz hafif yerinde olabilir diyor hocalarımız. Yani iman, iman, iman bizim amellerimizi, iyiliklerimizi değerlendiren, kıymetlendiren en başta imandır. İman olma, olmadan yapılan bütün iyilikler, iyilikleri şöyle anla. Başında rakam olmayan bin tane sıfırı yan yana koysan bir değer ifade eder mi? Etmez. Ama, ama başına bir koyduğumuz zaman ya da başka bir rakam koyduğumuz zaman ne olur? Yüz olur, bin olur, iki bin olur, milyon olur. Allah'ım en değerli nimetimiz olan iman nimetimizi elimizden almasın. İmandan, Kur'an'dan ayırmasın. İmandan çıkacak işlere düşmekten muhafaza eylesin. Yanlışlardan, hatalardan, kusurlardan, günahlardan beri eylesin. Tövbe nasip eylesin. Amin. Yani haram mal balona benzer, şişer şişer, vakti gelince patlar. İ B B'de çalanlar ne oldu? Çete çöktü yani. Ne gerek vardı? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yetmiyor muydu yani? Yetmedi miydi? İnsanoğlu böyle işte. Karun gibi mal çaldınız, ne oldu? Huzur mu getirdi? Hem hapise gittiniz, hem bir de bunun ahirette karşılığı var. Allah doğruluktan ayırmasın. Allah'ım haramdan muhafaza eylesin. Gerçekten yani aşırı zengin olup da yani ne olacak ki ya? Sonra ölüm ya. Zengin oldun, onun sadakası var, onun zekatı var, bir sürü sorumluluğu var. Bir sürü. Efendi Hazretlerimiz az olsun, öz olsun, buğdayın olsun buyurdu. Helal olsun, az olsun fark etmez ya, yetesi kadar. Allah Rabbimiz kimseye muhtaç etmesin yani helalından. Üç günlük ömrümüz var. Yani yakında ölüp gideceğiz yani. Yani ne olacak yani? Zaten çoluğumuz çocuğumuz da hani öyle bir kaliteli bir çocuklar da değil ki çoluğum çocuğum efendim bir mal bırakayım da hani rahat etsin. Yok yok, Allah'tan başka dost yok. Fazla kendini harap etme. Fazla kendini üzme. Orta yollu devam et. Allah yolunda ol. Namazına namaz kat. Zikirine zikir kat. Allah'a yar olmaya bak.
Gerisi hikaye. Allah'ım evlatlarımızı da hayırlı eylesin. Eşlerimizi, bütün sevdiklerimizi, Müslümanları hayırlı eylesin. Yanlışlardan beri eylesin. Amin. Çok güzel hadis-i şerifler var kardeşlerim. Kitap buradaydı oturduğum masada. Böyle birkaç okuyayım istedim. on dakikalık kayıtta. İnşallah başka bir zaman ölmezsek, buraya gelirsek geliriz inşallah. Yine kaldığımız yerden bu hadis-i şeriflerden okuyup paylaşırız. Allah'ım okuyup dinlemeyi, en önemlisi de amel etmeyi bize de size de nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.